Vay, nereye çıktık?
Vay, denizi görüyor musun Onur?
Vay.
Böyle yerler de varmış ya. Hayat sana gezmek için varmış Onur.
<laughs> Evet Alper.
Hayat gezince güzelmiş. Denizi böyle bizi mi seyrettiriyorsun şu güzel manzara varken?
Biraz bizi de görsünler.
<laughs> Kıllanan adamlar yine kıllanıyor mu?
<laughs> Gösterdim oraları. <laughs>
Bu sefer gezen adam olmuş Onur bunlar.
Yürüyoruz.
Yürüyoruz.
<laughs>
Dağda, bayırda, ormanda.
Bir yürüyüş yolu bulduk.
Bulmadık, varmış yani çok uzun zamandır. Biz ilk defa görüyoruz.
Varmış. Keşfettik demedim zaten. Bulduk.
Bulduk. Hep buluyorsun zaten Onur.
<laughs> Bakın.
Hep biz buluruz zaten. Dünyadaki her şeyi biz buluruz.
Çizgiler falan var. Bak göstereyim. Bakın. İşaretlemişler.
Kinidos'tan Köyceğiz'e giden bir yol var. Herhalde o yol olabilir Onur.
Hadi ya.
Evet.
Vallahi şaşırdım ben böyle. Biz böyle rastgele girdik ama tarihi bir yolmuş Alper burası.
Tarihi çok tarihi. Likya gibi. Gerçekten Likya yolu gibi.
Olabilir aslında.
O dönemden kalma bir yol. Senin GoPro'na ne oldu Onur?
Evde yatıyor.
Yok.
Dinleniyor.
Dinleniyor mu?
<laughs> Şarj ettim, öyle bekliyor. <laughs>
<laughs>
Ben kekik arıyorum Alper. Kekik.
Kekik avına çıktık.
Kekik var mı?
Avcılar kekik avına çıktı.
Karabiber, kekik.
Bak şöyle bağlıyorsun oltayı, atıyorsun kekik geliyor. Aha bu kekik Onur bence.
Değil ya.
Değil ya. Bu ne ya? Kekik nerede? Niye biz bulamıyoruz bu kekikleri ya?
Odun toplamaya çıktık asıl. Bakın çantamız yanımızda. Semaverde çay yapacağız. Neredesin sen Alper? Hiç söylemedin ki nerede olduğunu. Öyle bir yerde yürüyorsun. Hiç nerede olduğunu söylemiyorsun.
Ankara'nın etrafındayım lan.
Ankara'nın etrafında.
Tabii Ankara'nın etrafındayım.
Türkiye'de olduğun kesin yani.
Türkiye'de. Ankara'nın etrafında. Biraz yakınındayım ya. Çok yakınındayım.
<laughs> Gizli teşkilat.
Yani <laughs> teşkilat.
<laughs>
Gizli teşkilat bizler. Kekik teşkilatı.
Hayır.
Kekikçiler iş başında.
Hiç Ankara'ya benzemiyor. Deniz gösterdin. <laughs>
Deniz, Gölbaşı o şey olur mu? Gençlik Parkı. <laughs>
Alper şunlar kekik olabilir mi? Mor mor çiçekleri.
Değil abi değil.
Ha, bu değil.
Kokladım ya.
Değil.
Bunlardan kokladım değil. Değil abi.
Gölgemizi çekiyorum Alper.
Aç ve susuzum. Eskiden açtım, şimdi bir de susuz oldum Onur ya.
<laughs> Bir donunu almışsın.
Bidonu var ama boş gördüğün gibi.
Çeşme bulursam diye mi aldım?
Çeşme var galiba yukarıda. 50 kilometre hızlı gitsen saate.
<laughs> Bir yola çıktık şimdi.
Herhalde bu çöplük arıtmış şey çöplüğe gidiyor Onur bu. Yok.
Bak arıcılar var.
Ama
Gördüğünüz gibi.
Arıların ballarını alıyorlar.
Arıların ballarını alıyor. Arılar ballarını bizim için yapmıyor mu onu?
Hayır Alper, arılar ballarını kendileri için yapıyor.
Ne güzel işte dağ başında yaşıyorlar arılar orada işte. Güzel güzel. Yanlarında suları da var.
Acaba?
Acabası ne? Onur.
Alper anlat bakalım.
Neden böyle oldu? Arılar neden orada duruyorlar? Niye gezmiyorlar arılar Onur? Onlar da bizim gibi özgür gezseler. Olmaz mı?
Olmaz Alper. Bala ihtiyacı var insanlığın. <laughs> Çok acil. Yemezsek yaşayamayız diyorlar.
Bizim tarifimiz var işte videoda. İzlesinler şurada yukarıda.
<laughs>
<laughs> Bal tarifimiz. Çok lezzetli.
Bitiyor.
İçinde çiçek desen çiçek var. Şeker desen şeker var.
Evet. Evet, evet.
İlla arının ağzından girip götünden mi çıkması gerekiyor?
Evet. Kusuyormuş.
Kusuyor muyum? Ağzından girip kusup <laughs> geri mi çıkıyor?
Kusmuymuş. Tekrar ağzından geri çıkması <laughs> gerekiyor.
<laughs> Kusmuk mu yiyoruz yani biz şimdi Onur?
<laughs> Biz yemiyoruz.
Biz yemiyoruz.
<laughs> Biz böyle daha bitkilerden bir şeyler yiyoruz.
<laughs>
Mesela reçel yapıyoruz yiyoruz. Bitki bal yaptık yedik.
Bal yaptık ya biz yani. Şu yukarıda var tarif.
<laughs>
<laughs>
Bitki çayı çok istersen içebilirsin Alper. Bak her yer bitki yani.
Ya o da onu sevmem.
Ada çayı mı içmek istiyorsun? Kekik çayı mı? Sen normal çay seviyorsun. O su bidonu onun için mi?
Ben normal.
<laughs>
Evet, çay demleriz. Buradan bu yerden kaynak suyu bulursak belki kaynak suyu bulabiliriz.
Şöyle. Çayın daha güzel olur.
Arıcılar varsa kaynak suyu da vardır bence onu.
Olabilir. Yel değirmenine mi gidiyor bu yol?
Yel değirmenlerine.
Anlayamadım ben.
Don Kişot'uz ya biz. Yel değirmenleriyle savaşmaya gidiyoruz Onur. Kara gözlerim de görmüyor şu süvari.
Oo, yel değirmenleri var.
Sancho Pancho ne tarafa gidiyoruz?
Görünüyor mu acaba?
Sancho Pancho yel değirmenleriyle savaşmaya gidiyoruz. Koşun veganlar. Geliyoruz biz.
Ters yöne gidiyorsun Alper.
Oradan gidiyordur o ya. Arkadaşlar bu yanımda gördüğümüz zat Don Quixote'u bilmiyormuş.
Hikayeyi bilmiyordum.
Cervantes'i okumamış. Çizgi film de seyretmemiş. Garip.
Öyle Don Kişot işte resimleri var. Bir şeylere karşı savaşıyor.
Yel değirmenlerine karşı savaşan hayalperest.
Ama neye karşı savaştığını bilmiyordum.
Yel değirmenleri canavar zannediyor. Onlarla savaşıyor. Gözü de görmüyor. Canavarlara karşı dünyayı, prensesi kurtarmaya çalışıyor.
Elinde plastik bidonla. <laughs>
Su alacağım, su dolduracağım. Bu benim şey işte.
Bu bidonu da buradan buldu.
Mızrak.
Yolda, şuralarda bir yerde.
Burada bırakmışlar, aldım.
<laughs>
Sırf çevreci olduğum için taşıyorum. Onu da bana böyle diyor. Duyuyorsunuz, görüyorsunuz arkadaşlar. Neler çekiyorum ben.
Dön bakayım arkanı. Şöyle güneşte yüzün görünsün.
Oo, deniz varmış da orada da Onur.
<laughs> Nerede Alper?
Arkada <laughs> denizmiş hep.
Vay.
Bu Ankara'nın denizi Alper galiba.
Şey lan, Gençlik Parkı.
<laughs> Gençlik Parkı. <laughs> Kandırabilirsen.
Kandırırım. Don Kişot'um ben. Yel değirmenlerine gidiyorum. Açım, susuzum. O da öyle hiçbir şey yemiyordu Onur.
He. Top mu buldun Alper?
Evet, top buldum ya. Yenir mi? <laughs> Ne işi var doğanın tepesinde?
Böyle böyle bir sürü eşyan oluyor Alper ya. Ev eşyadan geçilmiyor. <laughs> Topluyorsun topluyorsun.
Bırakayım mı şimdi bunu buraya? Çok güzel zıplıyor Onur.
Şeyle, çavuşla beraber oynarsınız.
Ha, <laughs> oynar mı acaba lan?
Ben size kekik bulamadım. Çok üzgünüm.
Ne yapacaksın keki ya Onur? Arı mısın sen de kekik yiyeceksin? Ağzına kusacaksın. Ondan sonra
<laughs> Ya niye? <laughs> Ne ilgisi var? Yaptığımız yemeklere böyle katacağım. Böyle kekik aroması olacak.
Dağ keki. Ada çayı alalım yakalım. Nazardan şey yapar.
Tamam, o olur.
Ada çayı toplayalım. Ada çayı nazardan koruyormuş. Evlerinizin kenarlarına ada çayı koyun.
Ya da yakın.
Yakın.
Tütsü gibi. Ha?
Evet öyle diyorlar. Abi o okaliptüs ağaçları falan kesin buralarda su var ya.
Böyle yolda yürüyoruz.
Sen ben değirmenlere karşı.
Bence hiçbir yere gitmiyor bu.
Sen ben değirmenlere karşı. Deniz abi şurası. Bence şurası deniz.
Gökova'nın öbür tarafı mı diyorsun?
Yok, Gençlik Parkı.
Alper,
Gençlik Parkı'nın öbür tarafı.
niye kandırıyorsun insanları?
Boğum'un öbür tarafı. Niye kandırayım? Kanmasınlar. Hayvanseverlere söylüyorum ben bunu.
Niye ama iyi bir şey değil insanları kandırmak.
Hayvanseverlere söylüyorum. Hayvanseverlik veganlıktır. Gerçek hayvanseverlik veganlıktır. Vegan olun.
Böyle deyince olacaklar. Hemen vegan olun deyince olacaklar. Tutturmuşsun bir vegan olun. Vegan ol, go vegan.
Go vegan, go vegan.
Böyle deyince sanki olacaklar.
Ha.
Ceylan çıkabilir diyor Alper.
Gerçekten gerçek mi sence onu?
Bilmiyorum.
Gençlik Parkı'na ceylan mı koymuşlar?
Hala Gençlik Parkı diyor. Hani sen yalan söyleyemezdin? Ne yaptın öyle?
Anam aşağı gitti Onur.
Topa pet şişeyle mi vurdun? Top aşağı gitti. Yuvarlanacaksın.
Nasıl? İsmail abi hop.
Aa, şanslısın. Daha aşağı gitmeden yakaladın.
Anlat bana, gerçeğini anlat. Ben madem yalancıyım, sen nesin gerçekçi olarak? Söyle bana.
Ben sıcakladım. <laughs> Daha ne kadar yürüyeceğiz Alper? Ben onu merak ediyorum.
Daha ne yürüdük Onur?
Gel. Daha nereye yürüyeceğiz? Bu dağlar nereye gidiyor Alper?
Bu dağlar.
Akşam oluyor.
Gençlik Parkı'nın yan tarafındaki işte opera gidiyor.
Dönelim, çayımızı demleyelim.
Opera binası.
Yemeğimiz. Ay bir güzel yemek yaptık. Böyle attık içine ne varsa: karnabahar, patlıcan, patates, domates, karışık bir şey.
Yemek azdı da öyle bir yemek yaptı.
Ha.
Demiyor da.
İşte olanı yaptık işte. Ama bir lezzetli olmuş. Baktım azıcık ucundan.
Bir lezzetli o. Oradaki mavi şey ne lan?
Aklım benim yemekte işte. Yemek yapalım, yiyelim.
İnsanlık gibi, bütün insanlık. Arıların da balını böyle yiyorsunuz zaten. Acaba onu da yesek ne olur diye. Kekik bulamadın ya.
Kekik bulamadım.
Senin yerine kekik bulan adama
Bir de doğada yaşayacaksın güya. Şöyle herkesin hayali değil midir? İşte bir ne bileyim köy evi ya da bir tarlam olsun, şeyim olsun. Doğada yaşayayım falan. Nerede kekik toplayamıyorsun? Ne doğası? Nerede doğada yaşayacaksın?
kekiği bile bilmiyorsun yani.
Kekiği bile göremiyorsun, bulamıyorsun. Ama işte doğada yaşayacağım.
Gerçekten bu arada bu tarafa doğru gitmemiz lazım.
Biz şu an bayağı uzaklaştık
Nereye uzaklaştık onu? Nereden uzaklaştık?
Ankara'dan.
Ya Ankara Gençlik Parkı burası ya.
<laughs> Yorumlarda tahminlerinizi bekliyoruz o zaman. <laughs> Biz neredeyiz sizce?
Duygu atmasın ama.
<laughs> Duygu biliyor galiba bir tek. <laughs> Kıllanan veganlar yürüyor gibi bir şey mi oluyor Alper bu şimdi?
Bu kıllanan veganlar doğada.
<laughs> Doğada.
<laughs>
Başka başka yerlerde falan mı çeksek, ne yapsak?
Ha, öyle olacak herhalde.
<laughs> Yeni seri, <laughs> yeni seri.
Bir gün Gençlik Parkı'nda, bir gün Kızılay'da.
<laughs>
<laughs>
Öyle farklı farklı. Çarşıda, orada burada. Kullanacak illa bir şeyler vardır biz veganlara.
İlla vardı. Veganlar hep kıllanır zaten yani.
<laughs> Aa,
<laughs>
bize sakin diyorlar ya. Biz aslında çok
Kıllanıyoruz. <laughs>
yani gıcızdır da yani. Böyle arada çok sinirlendiğimiz olur. Depresif hallerimiz de vardır ama yansımıyor mu bilmiyorum. <laughs>
Duygu biliyordur. <laughs> Sana diyorum Duygu. <laughs> Geç kalma. Bu aç ve susuz halim Onur benim ya.
Ay.
Düşünebiliyor musun?
Şurada otursak mı biraz ya? Alper. Birazcık oturalım ya.
Nereye oturacağız Onur? Oturacak yer var da ben mi?
Şöyle oturalım işte. Böyle bir yere. Oturduk en sonunda. <laughs> Ama ben oturduğumuzu değil, görüntüyü gösteriyorum sizlere.
Söyleyebilir misin?
Neyi?
Sen ben değirmenlere karşı. Sen ben değirmenlere karşı bile bile birer yitik savaşçı akarız dereler gibi denizlere.
Ben değirmenlere karşı bile bile birer yitik savaşçı akarız dereler gibi denizlere. Belki de en güzeli böyle.
Belki de en güzeli böyle.
Bak söyledim, duydun mu?
Ha?
<laughs> Söyledim, duydun mu?
Çok iyi duydum.
Kimin de o?
Bilmiyorum ki. Gidince bakacağım internetten.
Şöyle bakayım hemen.
Teknelere bak. Orada tekne mi onlar? Yok da kayalıklar var orada. Küçük küçük kayalıklar var Onur. Balıkçı değilmiş. Akşam oralarda balıkçılar vardı Onur, biliyor musun?
Ya.
Gençlik Parkı'nda da balıkçı var ya.
Kandırıyorsun insanları.
Neyi kandırıyorum? Görmüyor musun işte?
Gençlik Parkı'nda.
Gördün, Gençlik Parkı işte burası bence.
Bir göstereyim, bir göstereyim, bir bakın. Burası Gençlik Parkı'ymış, öyle diyor Alper.
Evet, şu işte boğum. Şu taraf.
Şu adacıklar ne?
Küçük küçük adacıklar var açık Gençlik Parkı'nda, bilmiyor musun sen? Fıskiye'nin olduğu yer. Fışkiye'nin olduğu yer.
Fışkiye.
Fışkiye.
Burası Gençlik Parkı'ymış.
Evet, karşı tarafta Yunan tarafı.
Öyle Dağtepe Gençlik Parkı'nda.
Bugünkü kullanmalarımızdan bu kadar arkadaşları.
Hoşça kalın. <laughs>
Hoşçakalın. Vegan olun. Vegan olun. Sana diyorum Duygu, vegan ol. Vegan mıydı la o?
Hey gözlüklü bak.
Gözünü.
Şş. <laughs>
O kim lan?
Böyle yapıyordu ya şeyde. Çok gezentide.
He. Anam telefonun gözlüğü mü?
San Oo, dağıttın Alper kendini. Gözlüğünün ne işi var yanında?
Ne bileyim, yanıma almışım ya. Lazım olur doğada.
Kekikleri daha iyi bulabilmek için. <laughs>
Kekikleri daha iyi görebilmek için ama yine de işe yaramadı, bulamadık.
Ne kekik bulabildik, ne su bulabildik. Çeşme suyuna devam Alper. Çayını çeşme suyuyla demlersin artık.
Ha? Çeşme suyuna ta. Odun bulsaydık iyiydi.
Ben de Fransız favori ismi neydi onun? Aşağı yazayım. O.
Siyahi olan.
Şeyi aldı. Altın ayakkabıyı.
Evet, altın ayakkabı. Senin de altın ayakkabı Onur.
Benimkinden.
Vegan değilse alma.
Decathlon. He?
Vegan değilse alma.
Altın ayakkabı vegan mıydı Alper? Hop.
Siyanür vegan ne kadar, siyanür ne kadar vegansa altın da o kadar vegan. Evet, gidiyor. Oraya gidiyor. Topu bastı. Kendi sahasına, kendi kalesine doğru gidiyor.
Odun mu topluyorsun Alper? Semaver. Dur ben de sana yardım edeyim. Şu küçükleri toplayayım.
Bu kadar yeter zaten. Aşağıdan da toplarız.
Vay vay vay.
Patlıcanları közleyecekmişiz. Çay içeceğiz de ya. Altı üstü çay.
Semaver. Bayağı toplamışsın Alper.
Semaverde çay. Evet. Akşam sabaha kadar yanar. Gençlik Parkı'nda ne yapılır? Semaverde çay içilir. Gençlik Parkı'nı bilen bilir. Arkadaşlar.
Gençlik Parkı böyle bir yer değildir Alper.
Semaverde çay içilir Gençlik Parkı'nda.
Kandıramazsın kimseyi.
Ya sen nereden biliyorsun abi ya? Semaverde çay içilir Gençlik Parkı'nda. Müzik dinlenir. Tım tıs tım tıs tım tıs gazino. Zeki Müren'i dinlerdik biz gençken orada Onur.
Kimse gelmemiş ama bugün Gençlik Parkı'nı kapatmışsın galiba.
Kışın öyle oluyor. Kışın öyle oluyor.
Böyle bu kadar mı oluyor?
Bomboş oluyor. Vallahi bomboş oluyor. Küçük golf şeyleri vardı bizim zamanımızda. Golflar vardı. Mini golf diyorlardı. Onlardan oynanır.
Hmm.
Luna Park'a gidilir. Bak şu arkada yer değirmen Luna Park.
Hmm.
Orada dım tıs dım tıs dım tıs. Topa da vuracağım böyle. <laughs> Gençlik Parkı'nda yaşam başkadır. Messi! Şampiyon Messi! Maradona'dan sonra gel de sen ben, gel değirmenlerine karşı.
Susturdu beni yani, susturdu.
<laughs> Sen ben karşı.
Bu kadar inanıyorsun ki beni susturdun. Sana diyecek bir şey bulamıyorum Alper.
<laughs> Mini golf vardı biliyor musun? Mini golf oynardık Onur. Eskiden öyle bir şey vardı. Mini golf.
Sıkıcı, sıkıcı yani. O kadar sıkıcı ki yapacak başka bir şey bulamadığın için Gençlik Parkı'nda golf, mini golf oynuyormuşsun bence.
Ya neresi sıkıcı? Nereden biliyorsun sıkıcı olduğunu? Sen benim çocukluğumu biliyor musun ki?
Senin çocukluğun değil, Ankara'yı diyorum.
Ya mini golf oynardık giderdik orada Gençlik Parkı'nda. Kola içerdik.
Sen,
Video seyrederdik VHS.
Şeylerde, çay ocaklarında, çay bahçelerinde.
Akıllı telefonuna bakacağım böyle. Böyle gömeceksin kafanı.
Çay bahçelerinde. VHS.
Gömeceksin kafanı.
Atari salonlarında Atari oynardık. Atari şeyde uçaklar vardı. Ciu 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 diye hero'lar vardı.
Şimdi akıllı telefonunda gençler mini golf'te oynuyor, futbolda oynuyor. Ne gerek var yani Gençlik Parkı'nda?
Sen de oyna o zaman. Ben oynayamıyorum. Ben neden oynayamıyorum peki onu? Ben niye oynayamıyorum yani? Demek ki zevkli bir şey değil. Zevkli bir şey olsa ben yaparım. Ne? Açım, susuzum.
Aha, yine söyledin. Yine söyledin.
<laughs> Açlık tamam da susuzluk nereden çıktı ya?
Yani tamam açsın da yani söylemek zorunda mısın yani?
Veganlar açtır hep Onur.
Hayır, Alper aç. Alper, hayır.
Veganlar hep aç. Katılmayın, sakın katılmayın.
Alper aç.
Vegan olup da aç olmayan var mıdır bu dünyada?
O kendi kendine çile çekmek istiyor. Yemek yemiyor yani. Bunun veganlıkla hiçbir ilgisi yok.
Şey peki ne olacak? Şey bu chia tohumları falan. Onlar hakkında ne düşünüyorsun? Onlar olmadan veganlık olmaz.
Ne ilgisi var? Şimdi açlıkla konumuzun chia tohumunun ne ilgisi var?
Chia tohumları. Şey sarımsak tozu. Sarımsak tozu da olabilir.
O var. O başka bir konu.
Soğan tozu da.
Bugün aç kaldık o zaman. Ne sarımsak tozumuz var, <laughs> ne avokadomuz var, <laughs> ne chia tohumu var.
<laughs> Böyle şey süt.
Karnabahar
Badem sütü. Badem sütünden yapılmış kek.
patlıcanla yemek yiyeceğiz. Yani
Badem sütünden yapılmış kek.
ben de Hindistan cevizinin sütünden yaptım. Burada, şurada linki. Hadi kapatalım, hadi.
Tamam.
<laughs> Şöyle güneşin batışıyla bir dil çıkardı. Gördünüz değil mi? O dilini yine çıkardı. Çok ayıp, çok ayıp. Dil çıkardı.
Gençlik Parkı'nın uzak kısmı. Tren yolunun olduğu yer orası Onur. Trenle başlatılan yer var ya orası.
Uzaktan böyle gözüküyor Gençlik Parkı.
Tren yolunun başladığı. Orada küçük trenler vardı. Ona binerdik Onur. Gençlik Parkı'nda. Melih Gökçek sağ olsun hepsini bitirdi, düzledi. Gençliğimiz, çocukluğumuz bittikten sonra tekrar yapıldı.
Bir Alper sussa da birazcık etrafı izlese insan. <laughs>
<laughs> Ya, kullanmasan ne yapacaksın? Şuradan geçecektim ama.
Ah, 5 dakika izin vermedim ben konuşayım. Bulduk, bulduk.
Kekik bulduk güneşte.
Kekik.
Güneşin önünden.
Heh? Bir baktık geçerken koktu. Çok mutluyum.
Dur bir şeye koyalım bunu çantaya. Ne güzel kokuyor.
Çanta var mı ki?
Vegan çantamızın içine girdi. <laughs> Şu da mı Alper?
Evet evet.
Ay çok güzel. Bunun içine attım ben ama.
Evet.
Boşaltabiliriz herhalde. Ha?
Daha ne kadar toplayalım? Hepsini toplayalım mı?
Bilmiyorum ki.
Bir daha geliriz.
Bulabilir miyiz ki?
İyi ki bu tarafa dönmüşüm değil mi onu?
Evet evet, rastgele yürürken çıktı.
Rastgele mi?
Hayır.
Alper döndü demiyorsun da.
Hayır yani ana yolu takip etme.
Ya ondan sonra da Alper veganlar kıllanıyor diyorsun ya.
Hayır ya anlamadın ama demek istediğimi. Rastgele bir yola saptın yani. O mu çarpmış Alper?
Vallahi araba çarpmış herhalde, bilmiyorum. Araba çarpmış. Ne güzelmiş kanatları. Öyle düşmüş ölmüş. Ya da tarım zehridir. Sen
Ben değirmenlere karşı bile bile birer yitik savaşçı, akarız dereler gibi denizlere. Belki de en güzeli böyle. Akşamki menümüzde maydanoz salatası. Böyle nohutlu, narlı, domatesli, havuçlu. Ağzım suyu aktı. Mercimek çorbası, pirinçli ve böyle patlıcanlı bir karnabahar yemeği. Biraz da topladığımız kekiklerden zeytinin üstüne dökeyim. Kurutmaya koydum Alper. Sen ne durumdasın? Çayı demledin mi? Vay. Çayım da hazır.
Kekik kokuyorum her tarafımda ya.
Kekik mi kokuyorsun?
Evet.
Bir de çam kokusu var. Kozalaktan galiba. Ay kokusu çok güzel geldi Alper ya. Teşekkür ederim.